Sofra yoldaşlarım, bravo, bravo, bravo. Ben entelektüel değilim. Çok konuşmaktan da hoşlanmam. Ama iş eyleme gelince kabul, ben hazırım.
Benim tiyatro hayatım, devlet tiyatrosundaki hayatım otuz üç yıl. Ee, ama işte popüler olma, yani halka gitmem e, son yedi yıl diyelim. Kurtlar Vadisi, Testere Necmi. Halka mal olmak, yani popüler olmak fena bir şey değil.
Ben Tuncay'a ihanetinin cezasını vermezsem herkes bize ihanet etmek için sıraya girer.
Bizim mesleğimiz oyunculuk. Ee, oyunculuk da çok zor, meşakkatli bir iş. Yaptığım işten çok memnunum. Bu işten memnun olmanın birincil şartı da iyi olmak. İyi olmak zorundasınız. İyi olmazsanız zaten iyi oyuncu olmazsınız. Onun için iyi bir eğitim almak zorundasınız. Onun için mesleğinizi, yaptığınız mesleği sevmek zorundasınız. Bunun sonunda mutlaka başarı gelecektir.
Baş parmağım, baş parmağım, neredesin? Buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç.
Sizin resim yaptığınızı biliyorum. Bir opera geçmişiniz var.
Evet. Evet.
Ve çok ciddi bir müzik eğitiminiz var.
Evet.
Değil mi? Onlar bir şeyler kattı mı size? Ya mutlaka katmıştır ama.
Olmaz mı? Katmaz olur mu? Yani bir oyuncunun şarkı söylemesi, bir oyuncunun dans etmesi, bir oyuncunun bir enstrüman çalması, bunlar oyuncuyu çok zenginleştiren şeyler.
Ben sana kıyafetlerime dokunmayacaksın diye kaç defa söyledim Tekin. Bak hem de hangi kravatımı takmışsın biliyor musun? Ha? Biliyor musun? Enişte yemin ederim en eski, en çirkin, en dandik olanını seçmeye özen gösterdim. Senin o en eski, en çirkin, en dandik dediğin kravat benim en kıymetli kravatım. Be! Mustafa ile evlenmeyeceksin.
Ne?
Bu izdivaç asla olmayacak kızım.
Nasıl yani şimdi ben...
Mustafa gibi rezil bir adamla evlenmeyeceksin. O ne sana ne de bu konağa yaraşır bir adam değil. Az kalsın. Kendi öz yeğenimi ellerimle ateşe atıyorum.
Devlet Konservatuvarı'nda bir yıl opera bölümünde okudum ben. Sonra Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümüne geçtim. Ee, orada benim işte bir yıllık bir opera geçmişim var.
Hı hı.
Je tout quitte pour ingrate Sylvie, elle me quitte, prend un autre amant. Plaisir d'amour ne dure qu'un moment. Chagrin d'amour dure toute la vie.